Ercan Yazgan dört Nisan bin dokuz yüz kırk altıda Sinop'ta dünyaya geldi. Küçük yaşlarda oyunculuğa olan ilgisi başlamıştı. Ancak lise yıllarında bu ilgi zirveye çıktı. Yüzünü tamamen sahnelere çevirdi. Yıllarca ekranlarda izleyip ailemizden biri gibi seveceğimiz isimlerden biri olma yolunda ilerliyordu. Tabii o zamanlar bunun farkında değildi. bin dokuz yüz altmış üç yılıydı. Türk sinemasının klasiklerinden biri olan Metin Erksan'ın Susuz Yaz filmindeki rolüyle sinemaya adım attı. Sonrasında Hüdaverdi, İzin, Tatlı Kaçık, Sarmaş Dolaş, Sen Aşk Nedir Bilir Misin, Dokunmayın Şabanıma, Arkadaşım gibi filmlerde rol aldı. Onu belki de en çok Dokunmayın Şabanıma filmindeki Ökkeş karakteriyle tanıdık. Kariyerini bin dokuz yüz seksen üç senesine kadar sinema ve tiyatroyla devam ettirdi. seksenlerin başında kurulan Tuncay Özinel Tiyatrosu'nda Altan Karındaş, Asuman Arsan, Tekin Siper, Ayşen Gruda, Zeynep Tedü, Halit Akçatepe, Nezih Tuncay ve pek çok ustayla aynı sahneyi paylaştı. Televizyon ekranlarında ilk kez bin dokuz yüz seksen altı seksen sekiz yılları arasında yayınlanan ve o dönem fenomen haline gelen Perihan Abla dizisinde gördük. Şoför İsmet karakteriyle karşımızdaydı. Karakteristik bir yüze sahip olan Ercan Yazgan'ı tüm Türkiye tanımıştı. Perihan Abla'da yakaladığı şöhret ona artık yeni bir yol açıyordu. Sonrasında Şaka Maka ve Kabadayı gibi yapımlar geldi. En büyük çıkışını ise seksen dokuz yılında Bizimkiler adlı bir diğer fenomen diziyle yakaladı. Bu dizi bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Kemal Sunal'ın başrolde olduğu Kapıcılar Kralı filminin senaristi Umur Bugay'ın filmdeki karakterleri geliştirmek istemesiyle ortaya çıkmıştı. Bir apartmanda yaşayan ailelerin kendi içlerinde ve çevreleriyle olan ilişkilerini komik bir yaklaşımla anlatıyordu. Kapıcı Cafer ise Ercan Yazgan olmuştu. Bizimkiler dizisinin yayınlandığı yıllarda katıldığı bir televizyon programında şöyle demişti. Kapıcı Cafer İstanbul şartlarında yaşam mücadelesi veren birisi. Bu kapıcıların getirdiği bir hafif yumuşaklık var tabii. Fakat kapıcılar pek memnun değiller benden. Ama beni Kapıcılar Sendikası'na davet ettiler. Fahri üyelik bile verdiler. Tabii kapıcıların zor şartlarda yaşadıkları gibi konuları konuştuk. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Kaygısızlar adlı dizi ile bir kez daha zirveye çıkmıştı. Canlandırdığı Memnun Kaygısız karakteri Ordu'da yaşayan kendince çapkın bir karakterdi. Sabriye, Terbiye ve Kafiye'ye kaptırmıştı gönlünü. Üç kadın ve otuz altı çocukla kırk kişilik bir aile olmuşlardı. Geçinmek zorlaşınca İstanbul'a askerlik arkadaşının yanına gelmişlerdi. En az Bizimkiler dizisindeki kadar güldürüyordu bizleri. Ailemizin ferdi gibiydi. Yakalandığı verem hastalığını uzun bir tedavi süreci sonrası yendi. doksan dokuz yılındaki Duruşma filmindeki rolüyle Antalya Film Şenliği'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Sonrasında Balalayka, Aşk Meydan Savaşı, Sırlar Dünyası, Büyük Buluşma, Altın Kafes, Tatil Aşkları, Ah İstanbul, Yalancı Yarim, Adanalı, Talih Kuşu, Hanımın Çiftliği, Kardelen, İffet ve Bana Masal Anlatma gibi yapımlarda oynadı. Usta sanatçı başarılı oyunculuk kariyerinin yanında bir de hızlı bir özel hayata sahipti. Dört kez nikah masasına oturmuştu. İlk iki evliliği hakkında pek bilgi vermedi. Öğrenilebilen tek şey sadece iki kez evlenmiş olduğuydu. Üçüncü evliliğini ise tiyatrocu İdil Hanım'la yaptı. İdil Hanım'ın önceki evliliğinden olan kızı oyuncu Buket Dereoğlu da Ercan Yazgan'ın üvey kızı olmuştu. Buket Dereoğlu ilk olarak Bizimkilerin sekreter Demeti olarak ekrandaydı. Annesi İdil Yazgan ve üvey babası Ercan Yazgan sayesinde tiyatro kulislerinde büyümüştü ve yine üvey babası sayesinde Bizimkiler dizisinin kadrosuna dahil olmuştu. İdil Hanım'la yollarını ayıran Ercan Yazgan dördüncü evliliğini Ceyhan Hanım'la yaptı. on üç yıl Bizimkiler dizisinde Kapıcı Cafer'i canlandıran usta oyuncu Ercan Yazgan iki bin on sekiz Şubat ayında felç geçirdi. Hastaneye kaldırıldı, fizik tedavi görmeye başladı. Durumu her gün biraz daha iyiye gidiyordu. Uzman doktor Nilay Değirmenci Ercan Yazgan cumartesi akşam nöroloji polikliniğimize başvurdu. Beyin damar tıkanıklığı tanısı koyduk ve hemen yatışını yaptık. Medikal tedavisi devam eden Yazgan'ın genel sağlık durumu iyiye gidiyor. Genel durumu ile ilgili bir risk yok demişti. Ancak tarih sekiz Mart iki bin on sekiz olduğunda Ercan Yazgan solunum yetmezliği nedeniyle tedavi altına alındı. Hastanedeki yetkililer ünlü oyuncunun ölüm haberini duyurdu. Hastanenin yoğun bakım servisinde tutulurken gelişen hipotansiyon, böbrek ve karaciğer yetmezliği ve bunların sonucunda oluşan çoklu organ yetmezliği ile yirmi üç sıfır beşte kalbi durdu. Yapılan tüm müdahalelere rağmen geri döndürülemedi. yirmi üç kırk beş ölüm saati olarak kaydedildi. Acı haberi Ercan Yazgan'ın tedavi gördüğü hastane sosyal medya hesabından duyurdu. Saygı Hastanesi şu açıklamayı yaptı. Sanat dünyasının sevilen ismi Necip Ercan Yazgan, iskemik serebrovasküler hastalık tanısıyla hastanemiz nöroloji kliniğinde medikal tedavisi devam ederken üç Mart iki bin on sekiz tarihinde gelişen solunum yetmezliği nedeniyle hastanemiz yoğun bakım servisine kaldırılmış, yoğun bakım takibindeyken gelişen hipotansiyon, böbrek ve karaciğer yetmezliği ve bunların sonucunda oluşan çoklu organ yetmezliği nedeniyle yirmi üç kırk beşte hayata gözlerini yummuştur. Bizimkiler dizisinde Kapıcı Cafer, Kaygısızlar dizisinde Memnun karakterleriyle sevenlerin gönlünde taht kuran usta sanatçı için Üsküdar Şakirin Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi. Törene Yazgan'ın oğlu Can Yazgan, manevi kızı Buket Dereoğlu, eski eşi Sema Başal, sanatçı İlyas Salman, Nuri Alço, Şoray Uzun, Volkan Severcan, Teoman Ayık, Yavuz Karakaş ve çok sayıda dostu katıldı. Can Yazgan babasının çok sevilen biri olduğunu anlatarak oyunculuğundan önce Onun çok iyi bir insan olduğunu söyledi. Babasının hayatını istediği gibi yaşayıp mutlu olduğunu aktaran Can Yazgan, babamın sağlığında çok büyük bir problem yoktu. Babam kendisini mutlu eden bir insandı ama beyninde pıhtı atması sonucu komplikasyonlar oluştu. O şekilde kendisini kaybettik. Babamı herkes Kapıcı Cafer, Şoför İsmet, Pırtık ve onun haricinde birçok oynadığı karakterle hatırlayacak. Buradaki kalabalıkta ona veda etmeye geldi. Kendisi Fenerbahçe'yi sevdiği için tabutun üstüne Fenerbahçe bayrağı koyduk dedi. Bizimkiler dizisinin yapımcısı Umur Bugay, Bizimkiler ailesinin yarıdan fazlasını kaybettik. Hepsi çok değerli arkadaşlardı. Ercan gerçek bir sanatçıydı. Bir Cafer yarattı bize dedi. Yazgan cenaze namazının ardından Karacaahmet mezarlığına defnedildi. Uzun süre ekranlardan uzak duran oyuncu Billur Yazgan'ın vefat eden usta sanatçı Ercan Yazgan'ın kızı olduğu iddia edilmişti. Öte yandan Billur Yazgan'ın Ercan Yazgan'ı reddettiği, uzun zamandır görüşmediği de haberle ilgili diğer bir iddiaydı. Billur Yazgan çıkan haberler üzerine sessizliğini bozarak sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Bugün çok değerli ve hepimizin çok sevdiği bir sanatçı olan Ercan Yazgan'ı kaybettik. Herkes gibi ben de çok severdim ve çok üzüldüm. Hepimizin başı sağ olsun. Yalnız basında benim Ercan Yazgan'ın kızı olduğuma dair hatalı bir bilgi dolaşıyor. Ama bu durum sadece zamanında verdiğim bir röportajda soyadı benzerliğinden faydalanarak tamamen yalan haber yapan, kendini bilmez bir gazeteciden kaynaklanmaktadır. Ercan Yazgan babam değildir. Allah rahmet eylesin. Gerçek çocuklarına, ailesine ve sevenlerine sabır versin. Bizimkiler dizisinin kapıcı Cafer'i Ercan Yazgan'ın ölümünün ardından oğlu Can Yazgan başka çocukları olduğu iddialarına ben öz oğluyum, Buket de manevi kızı, başka çocuğu yok diyerek nokta koydu. Buket Dereoğlu da benim hayatta öz üvey kavramım yoktur. Annemle evlendiğinde beş yaşındaydım. O büyüttü beni. Hala benim için babamdır. Daha ötesi yok diye konuştu. Acısıyla tatlısıyla bir Ercan Yazgan geçti bu hayattan. İyi ki geçti.